Ankara'daki büyük bir akvaryum var. Oraya geldik. Şimdi buradan öğrenci yetmiş, yetişkin seksen beş, sıfır üç yaş arası ücretsiz. Anne, baba ve bir çocuk iki yüz yirmi yedi diye devam ediyor. Nil babaannesi ve halası. Özge hangi A V M'nin içindeydi burası? Anatolium'un içerisinde Aquavega. Şimdi sırayı bekliyoruz. Böyle gözüküyor. Şöyle bir alışveriş yeri var. Merak ediyorum. İçeriye girdik. Toplam üç yüz lira verdik. dört kişi, dört yetişkin, bir çocuk.
Asker balığı. Balık. Asker balığı. Evet.
Bak.
Ne bu kızım? Evet, asker. Evet. Şu bak.
Aa, pasaklı balığı. <laughs> Neymiş bunun adı? Aslan balığıymış.
Aslan gibi, aslan gibi. Niloş bak, aslan balığı. Yine baksana.
Evet, çok
Şu sanat, sanat, resmen sanat.
güzel, çok çok çok. Wow, çok iyisin ya.
Evet aşkım.
Fenerbahçeli gibi sarı lacivert ya.
Evet anne. <laughs>
Ama şurada, şuraya yok koy Özge. Bak şunun sarının güzelliğine bak.
Evet.
Çok güzel bir balık ya. Neymiş bu?
Çok tatlısın. Minik şey seni.
Yazması var. Ha şurada ya.
Evet, yukarıda.
Şunlar da canlı ha bak.
Mercan değil mi şunlar?
Şunlar işte.
Özkan çok sevimli bir balık bulmuş. Ne?
Şuna bak.
Aksolotl semender.
Tipine bak, tipine.
Bu mu?
Evet, arkadakileri görmüyor musun?
<laughs> Bunlar balık mı gerçekten? <laughs> Aa, bu kalemun cinsi gibi bir şeyler.
Aşkım gördün mü bunu?
Aa, hele bunun yüzüne bakar mısın?
Bak minnacık.
Oh my god.
Bak bunlar da bu kalemun.
Özkan, <laughs> Özkan şunun yüzüne bak.
Oyuncak mı?
Buradaki
Nasıl yüzüyor bu?
Çok enteresan bir hayvan.
İyi ki o küçükleri yemiyor onlar.
Yemiyor demek ki. Bir hava aldı çıktı sanki ha.
Çok enteresan tipliler yalnız.
Nil gördü mü minik minik? Bebek balık.
<laughs>
Baby balık.
Gel şimdi şuna bakalım.
Çok enteresanlar. Gerçekten. Şöyle. Aa, kocaman. Tatlı su köpek balığı.
Bak şu şuna bak.
Evet. Çok yakışıklısın canım. Sen de öyle.
İyi bak Tospik.
Ya neyi poz veriyorsunuz?
Gördün mü Tospik?
<laughs> Çok güzel poz veriyorlar.
Tospik. Bunlar Tospik.
Çok balık olan akvaryumu çektim mi? Çok doluydu orası.
Çektim kocaman. Büyük balıkları değil mi? Çektim evet.
Yok, büyükten önce. Çok kalabalık balık var.
Aa, bilmem.
Büyükten önce.
Bakarım şimdi.
Bak bak nasıl yüzüyorlar bak.
Bu görmüş olduğunuz balık deniz balığı.
<laughs> Anlatmaya gerek yok.
Nereye gidelim? Hangisine gidelim?
Nil çok eğleniyor.
Burada mı? Orada.
Anne hangisini dedin sen? Hangi çok kalabalık olan? Ha şu mu? Çektim galiba. Bir daha çekeyim. Hı hı. Nil baktı hepsine. Aa, çok tatlı bunlar da. Evet. Japon balığı gibiler sanki. Japon balıklarının büyükleri gibi.
Hepsini gördüm ya başladım.
Bir daha söyle aşkım.
Bak sen sen buradasın. Neymiş? Aa, deniz yıldızı.
<laughs> Hepsinin yanında böyle açıklamaları da var. Tahmin edersiniz ki. Koskoca bıyıkları olan
Bak bak şurada da ne var?
Kedi balığı.
kedi balığı mıymış bu? Bıyıklarından belli.
Kızım bıyıklı kedi balığı.
Işık bulmuşken şurada hemen anlatayım. İçerisi
Arapaima nerede ya? Arapaima? Arapaima diye bir balık var.
İçerisi çok e, şey, yani kendinizi kaybediyorsunuz. Bir o, bir o, bir o. Türlü çeşit e, balıklar, koskoca akvaryumlar. Dev gibi. Çok zevkli. Umarım daha büyüktür. Biz hani şu an e, içeride bir on dakikadır içerideyiz. Bakalım ne kadar sürecek. Çok keyifli ama ya. Şunlara bakın. Güzel görünüyorlar mı? Pulları parlak parlak.
Nil için geldik. O da eğleniyor, biz de eğleniyoruz. Sulu bir alana geldik. Şöyle sulu bir alan. Çılgın gibiler şu anda.
Bak
Nil için şu an inanılmaz bir an yaşanıyor. Aa, bak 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 bak. Ya. <laughs> Nil nasılsın?
Ne
Nil şu an balık besliyor.
Milyonlarda mı? Bak bak gördün mü?
Bakar mısın canım?
Bilmiyorum.
Maymun. Hemen bakıyor.
Miyavlar bunlar.
Tamam oraya da gideceğiz. Bak bak bak. Bunu
Şey bitti ya.
Ne var orada?
Evet, maymun çeşitlerinin olduğu bölge. Marmos, marmoset.
Gördün mü? Şu. Saçları ne kadar korkuyor.
Efendim.
Bak saçlara bak.
Adı neymiş?
Bak bak tipe bak. Bak.
<laughs> Hey gel. Kendine bakmak ister misin?
Görüyor. Bak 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 Niloş.
Kendine bakmak ister misin?
Bak bak. Gel. Gel. Hepsi maymun hadi.
Evet, küçük maymun türleri.
Annen arkanda.
Gel şeye bakalım. Kediye gel. Miyav'a bakalım.
Kızım buradayım ben Nilci.
Nil. Nil.
Karıştı kalabalık.
Gel. Şaşkınım. Annem. Geldim. Hadi devam edelim.
Bunlar
Hoppa. Tamam, şimdi hoppa zamanı değil kızım. Şimdi bak bakalım, kuşlara bakalım. Kuşlara geldik. Kuşlara geldik. Tamam hoppa da bak bak kuşlara bak.
Burası eriyor patron.
Kuşlara bakmadan önce şöyle vaşak dediğimiz karakulakmış adı. Ve kuşlar. Ve güzel papağanlar. Kırmızı mercan. Bir de
Şunlara bak. Kartal gibi.
bunlar çok güzel. Hemen göstereyim. Sülfür tepeli kakatu.
Bunların güzelliğine bak.
Evet, papağanlara baktım. Kocaman ve çok güzeller.
Sesleri ne?
Tuz mağarası diye bir yer var şu an burada. Aa, bayağı büyük yalnız. Bu tarafta yılanlar var. Bu taraf tuz mağarası.
Başaklardan kaplan ya.
Nil. Nil tuz mağarasında şu an.
Kuşlara bakacağız gel.
Gel, gel bir tane. Gel.
Gel.
Nilcim, o tarafta değiliz.
Bak bakıyor bak.
Yeşil basilisk.
Bak. Gördün mü?
Burada ne var?
Meyve salatası yapmışlar.
Nerede buradaki varlık? Vatandaş.
Acaba kamufle mi oldu?
Çok güzel kamufle olmuş <laughs> gözükmüyor.
İçinde gizlenmiştirler.
Aa, bu da boş. Bence boş yani. Bunda bir şey yok.
Aa bak karşıda.
E, bu da boş. Kirli camlar.
O da var mı bir şey?
Burada var evet bak.
Aha bak bak bak. Var bak yeşil gördün mü?
Burada var.
Günaydın.
Bunlarda ne varmış?
Yeşil iguana.
Tabii tabii.
Tırnaklar, ayaklar mükemmel.
Sondaki duvara gizlenmiş. Görüyor musun?
Gördüm yeşili her duvara yapışmış.
Yeşil iguana diyor mu?
Bir öncekinde var yeşil iguana. Burası boş herhalde. Burada kırmızı tegu. Süngerler burada. İçeride doğal efektler var.
Duvarda duruyor ya kayaların içinde. Görüyor musun?
Nerede anne? Ha şu. Bu ne? Asya su varanı.
Ne kadar iri.
Boyu iki metreymiş zaten.
Vallahi.
Şöyle yüzünü göstermiyor şu an.
Bazılarını bulamıyoruz ya demek.
Evet. Aralarda saklanıyor olabilirler ama o saklanabilecek bir ebatta değil.
Bak.
Burada böcek bölümü var. Kesinlikle yani.
Amazon süt kurbağası.
Tarantula bölümü var. Oo, hiç hoşlanmam. Ama burada da Amazon süt kurbağası var. Çok güzel rengi ya. Çok güzel rengi var. Kahverengi ve yeşil uyumunun bir harikası. Kurbağa.
Buradaki
Boğa yılanı.
Bak burada da kurbağa
Şurada. Şurada. Yüzünü göstermiyor.
Kurbağaya bak.
Şuralar tarantula ve e, adlarını bile söylemek istemiyorum. Böcek kocaman görüyorum, tüylü tüylüler. Hayır, hiç güzel değil. Tiksindiğimi kesinlikle Nil'e belli etmek istemiyorum. Kocaman bir yılan var.
Nerede ne varmış?
Burada da
Bak dur, başı nerede?
Daha oğlum kör müsün başka?
nedir bu? Ee, şöyle bir şey ama.
Kinkajou. Kinkajou. Yorulmuyor oğlum.
Evet, şu an çılgın gibi dışarı çıkmak istiyor galiba. Kinkao diye bir adı var ama hiç durmuyor yerinde. <laughs> Evet anne, tazı cinsi olabilir.
Kafesi.
Bu da bir minik tazı cinsi.
Kafesinde kuş var değil mi?
Wow, bu nedir ya? Özkan kaplan kafesi piton. Piton. Dev bir piton. Kızım buradayım Nilcim.
Çocuklar orada ya.
O tarafa mı gitmek istiyor?
Nasıl çıkıyorlar oraya?
Evet, burada da yine dev bir yılan var. Ee, tam da şey rengi ya. Leopar desenli bir şey. Ne anne? Evet, şuna bak. Biz yılanlara diye bakıyoruz şu anda.
Bak Niloş bak.
Gördüm, aha, onu da gördüm.
Kraliyet piton. Yılan.
Çok fena.
Bu da içeride.
Nilcim.
Aa bak burada da var. Bu zehirli.
Şimdi şöyle zehirli bir yılan.
Ne kadar değişik ya.
Gözlerine bak. Hmm, ağzına bak.
Nilcim. Şöyle yüzü.
Gördün mü?
Mısır yılanı. Yılanlardan devam ediyoruz.
Bak.
Ee, şey Meksika kral yılanı. Süt yılan diyor ama zehirli bir yılan imajı veriyor.
Bak kuş var bak.
Aa, çok tatlı, çok tatlı bir alana geldi. Yani bir an böyle çok e, şey kabus gibi bir yerden. Flaşlı e, şey yasak.
Tavşanı gördün mü içeride?
E, flaşsız video ve fotoğraf çekimi yapılabiliyor.
Devasa. Flemiş dev tavşanı.
Nine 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 nine.
Siz ne yapıyorsunuz? <laughs>
Nil.
Böyle iki arkalı yapmışlar.
Aa, çok tatlı tavşan.
Çok onurlu kocaman.
Çok tatlılar. Yüzleri farklı. Yani biraz şeye benzemiyor mu ya? At, e, atmaca değil de baykuş baykuş. Biraz baykuşa benzemiyor mu yüzü?
Kuşun ismi
Kuyruğu.
Aa, timsah adası. Şimdi merdivenlerden aşağı indik. Burada macera devam ediyor dedi. Alt kata indik. Şimdi
dev, dev tavşan, dev kulaklığının doğası Belçika ormanlarıymış.
evet doğrudur. Özko önce buraya mı giriyoruz? Mavi yol sonra bura. Buralara bakarız sonra. Tamam. Şöyle mavi yol. Mavi yol üstümüz böyle. Deniz. Tamam. Tünel camları iç bükey olduğu için balıklar normal boyutlarından yüzde kırk daha küçük görünmektedir diyor.
Daha büyümüştür. O zaman o köpek balıklar daha iri.
Ama e, o şey bununla o farklı anne.
Bunda yazıyor, onlar da yazmıyor.
Ha, onlar da yazmıyor. O şey büyük ihtimalle. Bunlar böyle tavanlı mavanlı olduğu için herhalde. İşte böyle bir ortam. Küçük bir ama küçük sanki devam ediyormuş bunu.
Ne oldu bak. Vazgeçtim.
Türlü çeşit balıklar. Böyle devam ediyor.
Tavandaki sarılar gördün mü?
Çektim hepsini.
Güzel oldu.
Olabilir.
Her şey
Evet.
yine, yine
<laughs> Nil şu an ona şaşırıyor. Kocam. Çok uzun bir <laughs> kuyruğu var.
Gel bak.
Bir tanem gel böyle.
Deri değiştirmiş.
Neymiş?
Deriyi de oraya bırakmış.
Aa evet. Nerede kendisi peki? <laughs> Kendisi yok ama derisi var. Şöyle pembiş bir vatandaş. Eli de beş parmağıyla birlikte.
Neymiş ismi?
Adını bilmiyorum. Yazıyordur ön tarafında şu an. İskelet kafası.
Kapı bakmışsa bunu yapıyorlar.
Derisini atmış, tüm üzüntülerden, dertlerden kurtulmuş, yeni bir sayfa açmış. İşte burada.
Kaç kere deri değiştiriyor bunlar? Bak bir orada var, bir orada var. Şu
Efendim.
Kobra.
Bu neymiş?
Kral kobra ama bunların zehirleri alınmıştır ya.
Kral.
Yani dişleri mişleri.
Kral kobra. Bir tane. <laughs> Kapıyı açmak istiyor. <laughs> Nil, gerçekten mi kapıyı açmak istiyorsun ha? Hadi gidelim. Kapıyı açamayız. Sanırım bu buranın en sonuna geldik. Şöyle. Kral Kobra'nın bölgesi. Nil timsahının olduğu yerdeyiz. Ona bakalım bir de. İşte Nil timsahı.
Aa bak orada da var.
Nil timsahı.
Bu da Nil timsahı.
Nil'in babası bu da. Aa. Onu da çekeceğim. Nil. Nilcim. Bunlar da çok garip gerçekten. Merhaba canım. Merhaba canım.
Bunun alarmları kapat.
Dev bir Nil timsahı var şu an burada. İşte tam da işimizin, gezimizin sonuna geldik sanırım. Hı hı. Nil'imiz nerede peki? Tekrar mavi yoldan çıktık. Neredeler? Çıktılar mı? Hadi anne çıkalım. Bir de şöyle çıkışta küçük bir e, hediyelik eşya dükkanı var. Böyle yıldızı var doksan işte. Peluşların fiyatları var. Yani aslında klasik bildiğimiz Bodrum e, gibi yerlerde, yazlık yerlerde olan hediyelik eşyalar burada da var. Güzeller. Şöyle marin sandık altmış T L. Notebook kırk T L. Nil babası.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Nil.
El yapımı magnetler, bunlar el yapımıymış. kırk lira.
Nil. Hadi gidelim aşkım.
Güzelmiş aslında. Şöyle bebek penguen yüz altmış lira. Işıklı metal aksesuarlar. Şöyle.
Ee, ışıklı küre. Hemen deniyoruz. Yanıyor mu? Yanmıyor. Balıkçı tekneleri yüz yetmiş beş lira. yüz yirmi lira tablo. Aa, bunlar çok güzel. Püskürtmeli küre diyor. Şöyle hangisini deneyelim? Şunu denemek isterim. Özkancığım bir gelebilir misin? Bir gelebilir misin?
Ha?
Bir gelebilir misin? Şunu bir dener misin? Şunu, şunu hemen çalıştırır mısın? Denemek istiyoruz.
Nile.
Tamam, bakıyorum Nil'e.
Bak Niloş.
Çok tatlı.
Canım.
Püskürtmeli ve ışıklı. Nil'den dolayı fazla bakamıyoruz şu anda. Şu makrome avizeleri de beğendim. Hoş görünüyor. El yapımı arkadaşlar. Bir de cam şişeye sayfa yapmışlar. Bunları da beğendim. Bunlara bakmıştık. Her şey vardı. Bir göstereceğim. Evet, bunlar. Bunları beğendim. El yapımı böyle deniz yıldızı magnetler. Renklerini çok beğendim. Üç renk var. Kanalımızdan bugünlük bu kadar. Ee, güzel bir gezi oldu. Biz şimdi nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Nereye gidelim? Hı?
Muhakkak bir fikrim vardır.
Nereye gidelim? Ankara'nın pavyonları mı şimdi?
<laughs> Evet, işlemimizi bitirdik. Güzelce gezdik. Nil de eğlendi, biz de eğlendik. Ve şimdi bay bay.